Derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde K L parabolik engelleri arasında oluşturulan doğrusal dalgalar ilk K engelinden yansımaktadır. L engelinden yansıyan tüm dalgalar doğrusal olduğuna göre engellerin eğrilik merkezleri çakışıktır. Engellerin odak uzaklıkları arasında F L büyüktür F K ilişkisi vardır. K'nın odak noktası ile L'nin merkezi çakışıktır. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi K'dan yansıyan dönen dalgalar şekildeki gibi dönecektir. Sanki bu noktada oluşturulmuş gönderilen dairesel dalgalar gibi olur. L'den dönen dalgalar doğrusal olduğuna göre bakın bu nokta hem K, K engelinin hem de L engelinin odağıdır. Buna göre engellerin merkezleri çakışıktır. Yanlış olur. Çünkü L'nin daha uzakta olacaktır. Engellerin odak uzaklıkları arasında F L büyüktür F K ilişkisi vardır. Doğru. Bakın F L burası. F K ise burasıdır. üç. K'nın odak noktası ile L'nin merkezi çakışıktır. İfadesi yanlış olur. Doğru cevap B seçeneğidir.